Yaşayan fosiller.
yüz elli milyon yıl öncesine gidiyoruz ve okyanusların dibinde çok az bulunan mercan kayalıklarının bir fosiliyle şu an karşınızdayız. Almanya'da bulunmuş bir fosil bu. yüz elli milyon yıl önce yaşamış olan bir mercanın şu an elimde kayalaşmış halini tutuyorum. Şöyle biraz da çevireyim hatta, bütün ayrıntıları görürsün. Mercanlar e, okyanus yüzeyinin yani çok az bir kısmını oluşturuyorlar. Ama e, sahip olduğu biyolojik aktiviteler nedeniyle çok yüksek oranda canlılık, yani diğer canlı gruplarıyla okyanusta birlikte yaşam sergiliyorlar. Yani beraber bir popülasyonları oluyor. Günümüzdeki bu özelliklerinden dolayı da bu mercanların okyanusların dibinde renklendirmesiyle birlikte hep araştırmalara ve çeşitli belgesellere konu olmaktadırlar. Çünkü rengarenk maşallah e, ve böyle çok güzel şekillerde Allah yaratıyor. E, normalde hani mercan kayalık olarak bilinir fakat aslında bu mercanın kendi özelliği değildir. O e, onun yüzeyinde biriken ve mercanın kendi biyolojik aktivitesiyle ilgili olan minerallerin birikmesi mercanın yüzeyinde ve diğer mercanların da bir araya gelerek aynı özelliği taşıması sonucunda ortaya bir kayalık, sert minerallerden oluşan bir kayalık kitlesi oluşmakta. İşte bu e, kitleden dolayı da mercan kayalıkları olarak anılabilmektedirler. E, bu şimdi özelliğini taşıyan bu fosil yüz elli milyon yaşında. Günümüzdeki mercanlarla kıyaslıyoruz, aynı. Yani e, mineral taşıması, kayaç özelliği göstermesi, deniz diplerinde yaşam formları oluşturması ki denizin dibinde oksijenin eriyik halde bulunduğunu biliyoruz ve e, bundan milyonlarca yıl önce de aynı durumun ge- e, gerekli olduğunu ve gere-, e, devam ettiğini biliyoruz. Ve bu halde yaşayan bir canlının yüz elli milyon yıl önce de yaşaması bu canlının hiçbir zaman değişmediği, evrim geçirmediği, başka canlı türlerine dönüşmediği veya başka canlı türlerinin buna, yani bu mercana dönüşmediği anlamına gelmektedir. Çünkü aynı ortamda, aynı şekilde milyonlarca ve yüz milyonlarca yıl öncesinde de aynı formu koruyan canlı demek ki aynı biyolojik aktiviteye sahip demektir. Nitekim günümüzde yapılan araştırmalar ve çıkan mesela haberlerde, bilimsel haberlerde bundan beş yüz altı yüz milyon yıl öncesinde bulunmuş olan bir canlıya ait olan bir gen, canlının bugün günümüzde yaşamakta olan formuna aktarıldığında aynı protein yine sentezlenmekte. Yani moleküler açıdan da bakacak olursak e, anlayalım diye söylüyorum, fabrikanın hiçbir zaman değişmediğini görüyoruz. Aynı e, projeyi verdiğinizde bugünkü fabrikada, yani canlı bedenini kastediyorum, beş yüz altı yüz milyon yıl önceki fabrikada aynı ürünü üretmektedir. Bu fosilde de şimdi geri dönecek olursak aynı ortamda yaşayan günümüzdeki mercanlardan, arkadaşlarından hiçbir farkı yok. Allah'ın kusursuz yaratışını bize gösteren delillerden birisini daha anlatmış olduk.